Ne yapmış kadına? Söyler abi, söyler abi. Söyler abi, hiç problem yok. Hiç problem yok, ben de abi. Tamam, bekliyorum seni. Şeylerimi unutma, emanetleri de abi.
Şimdi size göre Buket Aydın bir gün gelir de e, bir ana habere döner mi?
Ana habere döner.
Bekle.
Dönerse de bu kıyafette değil.
Bu arada Nurettin Ertemel can dostum, kıymetli dost, çok özür dilerim.
Bir şey, bir şey. Selam söyle.
Nurettin Ertemel Tayyar Işık Saçan selam söylüyor.
Selam.
Nurettin abi, Hakan Solaker, Gökay Kalaycıoğlu, Pınar Eliçe, Başak Çokan e, çok önemli bir siyasetçidir. Sayın Başkanım saygılar sunuyorum, hürmet ediyorum. Bay bay, selam.
Şimdi bu kadın, bu kadınlar sanki nerede ne giyeceklerini hiç bilmiyorlar.
Ben direkt Savaş abi.
O yüzden de e, vur abalıya yaparlar, oraya da gönderirsek bunu. Kadını eğer bir gün bir televizyonun ana haber spikerliğini, anchormanliğini, bayan moderatörlüğünü teklif ederlerse ona göre bir kılık kıyafet giyecektir. Hayriye teyze,
Ha,
İnsanlar da o
Hayriye,
Gökay'a
haberi, insanlar da arkadaşlar bir saniye ya, bir dakika ya.
Hayriye teyzenin kızının nişanına davet edilirse ona göre kıyafet giyecektir. Günlük hayatında da ona göre kıyafet giyecektir.
Nazlı Çelik'in siz bu zamana kadar bikinili bir fotoğrafını gördünüz mü?
Buketle, Buket'le ilgili Gökay'a sonuna kadar katılıyorum.
Ya da Defne Samyeli'yi, bir saniye Nihat ne olur, bu da benim mesleğim lütfen.
Buket Aydın bir daha hiçbir... Tabii estağfurullah, özür dilerim. Buyur. Estağfurullah, buyurun. Çok özür dilerim.
Defne Samyeli'yi siz showgirl olup sahneye çıkıp şarkı söyleyene kadar Defne Samyeli Show T V'deki ana haber görevi esnasında müstehcen herhangi bir pozunu ya da hareketini gördünüz mü?
Hı. Bu müstehcen mi? Deminki gördüğümüz kıyafetler
Ama artık belki Buket Aydın'ın
Ve ben de
müstehcen mi?
Müstehcen.
böyle bir iddiası yok.
Hayır, şu müstehcen bir kıyafet mi?
Hande'den bu, yahu
Allah aşkına.
Müstehcen abi.
bu arkadaşım, Allah'ım ya Rabbim,
Ya yapmayın yahu.
Pınar'a sorun abi. Pınar'la Başak'a sorun kadınlar.
sana uyup
Tam
Başak
burada yorum
bayanlara sorun bir
söylesene,
yazan da kıskanç
dakika.
müstehcen mi?
diyen, bir saniye, kıskanç diyen bilmem ne yapan insanlar var sana uyup da.
Müstehcen mi kardeşim?
Arkadaşlar habercilikte elli dakika bir ana haberi okurken bunun otuz beş kırk dakikası siyaset.
Konuşsun da bir
Ya tamam, öyle bir iddiası kalmadı artık bu kadının.
Siyaset eşittir lacivert bir renktir. Protokol. Olamaz zaten bundan sonra.
Bitti yani.
Onu diyorum.
O yaşadığı ilişkiden sonra
Bu iddiası kalmadı.
Bir şey söyleyeyim.
Bundan sonra olamaz,
bitti ama.
Ya
Tayyar olur diyor.
Yaşadı, yaşadığı
Tamam kardeşim.
ya canımın içi.
ilişkiden sonra bitti.
Ya Tayyar abi de ol olmuyor
Maşallah kuracağı bir kanal pavyona
E
diyebilir, olur da diyebilir.
dönecek.
ya bir şey söyleyeceğim.
Gökay'cığım.
Ya böyle bir tek şey mi var? Kanun mu var? Yarın öbür gün Kanal D dedi ki Ya kardeşim gel Buket Aydın, biz haberi sana teslim etmek istiyoruz. Buket Aydın yarın şu demin üzerinde görmüş olduğun siyah tulumlu kıyafetle mi çıkacak? Yoksa gidecek herhangi bir ünlü bir markanın moda şeyinde, sponsorluğunda etek, tayyör, gömlekle mi çıkacak?
Habercinin taşıması gereken yegane kural nedir biliyor musun?
Heh. Nedir?
İnsanlar, izleyiciler e, ekrana baktığı zaman senin gibi onun dolgun memelerini ya da sütun bacaklarına değil ağzından çıkan kelama odaklanması.
Nedir? Aha. Aha. Aha.
Yani haberin önüne
Evet.
Haberin bir ciddiyeti olur.
geçmemek diye, haberin önüne geçmemek diye bir madde vardır.
İyi, iyi de iyi de arkadaşım, kadınların kıyafetlerine siz odaklanıyorsunuz.
Bu saatten sonra Türkiye şehitlerine ağlıyor haberini okurken sen vakti zamanındaki o memeleri aklına getireceksin.
Ben odaklanmıyorum. Benim için hiçbir mahsur yok. He. İşte sen getirirsin onu, ben getirmem.
Aha getirmezsin eminim.
Be, beni, be, benim öyle be,
O yüzden Hande tam puandı sende.
Ben getirebilirim.
niye Hande de tam puan, Buket de tam puan.
Ha bu get bak al işte sapık sapıklığını kabul ediyor. <laughs> Yani.
Ya.
Şu güzel,
Ya böyle şey mi olur abi? Dersini
Sapık dedi bana.
güzel,
verdiğiniz konuya hiç
Şunu destekleyeyim dedim.
alımlı, seksapalitesi
olmazsa bir lokma ya saygı.
Bak bunu destekleyeyim
Seni
yüksek ve
dedim.
destekledim yalnız.
beğenilen kadınlara karşı olan bu
Ama bak bana sapık dedi. Gördün mü?
Sırayla Hakan abi, sırayla.
tavırlardan vazgeçin. Bu meslek, bu masalar hiç kimsenin babasının tekelinde değil. Onu öyle izlerim, bunu böyle izlerim. Ha, eğer o söylediğin gibi ana haberi sunarken göbek deliğine kadar açık dört gömlek yakayla bir de şehit haberi sunarsa o lafı o zaman kullanırım. Ama bu insan, ama bu insanlar bunları asla yapacak
Ben burada ben burada Gökay'a katılıyorum abi. Bak ben Gökay'a katılıyorum.
Biz,
insanlar değil.
Ben Gökay'a katıldık,
biz kadınlar
Sen
sapık olduk.
olarak konuşsak
haber, habercilik gibi kutsal bir mesleği yaparken
Katılmıyorum.
Arkadaşım öyle mi?
keyfim istedi, işsiz kaldım, memelerimi fora edeyim, ah iş buldum, hadi geleyim ceketimi giyeyim, yok öyle dava.
Öyle mi? Öyle mi sözleşme imzalatıyorlar imzalarken insan kaynaklarında hanımefendi biz de bu işi yapacaksanız hiç öyle bir şey
Tabii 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 tabii. Ana haberi sunarken olur mu?
Evet.
Herhalde abi haberin bir
hiç öyle bir şey yok.
bir
Kur'an
ciddiyeti
yirmi dört T
çarpsın.
var ya.
V'nin
Gülgün, Gülgün Feyman örneği
Vallahi yok.
Yapma yapma
vardır.
yirmi
Tayyar abi.
Muha, muhafazakar, muhafazakar kanallardan
dört T V'nin ana haberini, yirmi dört T V'nin ana
Hayır.
bahsetme.
haberini okurken yakama taktığım mendile kadar karışıyorlardı.
Muha, muhafazakar kanallardan bahsetme bana.
Kravatı saten kullanamıyordum.
Ben başka şeyden bahsediyorum.
Ana habere karışırlar.
Muhafazakar kanallardan bahsetme.
Hayır.
Kanal yedide program yapmanın başka bir tarzı vardır. Flash T V'de program
Eyvah eyvah.
Sapık yaptı beni.
yapmanın başka bir tarzı vardır.
Ana haber ama ana haberin hepsinde aynı abi. Aha, ana haberin bak Tayyar abi haberin bir ciddiyeti var.
Ya yok ya. Öyle bir şey yok. Nerede var ya?
Ay
Ya tamam da kuzum,
Haberin bir ağırlığı
yapmadığın işle ilgili ne
bu kadın bu, bu
var.
olur Taya Allah aşkına ya.
kadınlar ekrana ciddiyetsiz kıyafetlerle çıkmadılar ki ya.
Gökay bir müsaade et, Mahmut Hoca gibi aldın saz eline sen de. Ben de diyorum ki bak Hande konusunda
Ne Mahmut Mahmut abi.
Ya bir tane bir tane bulsanıza, bu çok özür dilerim.
Hande abi biz konuşabilecek miyiz abi?
Bir tane Buket'in ana haber sunarken görüntüsünü bulsanıza ya, fotoğrafını.
Hiç böyle bir resmi yok. Hande Sarıoğlu ile alakalı şimdi sözü Pınar'la Başak'a vereceğim. Onlar bir kadın olarak bu e, görüntülerin nasıl bakıyorlar? Yalnız Hande'de katılmadığım Gökay'a Buket'le ilgili katılıyorum. Hande'ye ne de katıldım, ha, katılmadım Hande konusunda. Çünkü Hande spor sunuyordu. Yani sporun çok fazla da bir ciddiyeti yok. Sporun içinde biraz da magazin de vardır yani.
Evet.
Anladın mı? Ama Buket'le ilgili söylediklerinin altına imzamı atıyorum. Haberciliğin, haberin bir ciddiyeti vardır.
Haberin var.
Haberin bir evet evet haber haber sunan haber sunan insan da o ciddiyeti yaşamalı ve haberciler prime time'da o ha, o kanalın da yüzü olarak
Haberin var. Haberin var. Tamam.
Hele ana haberse.
e, ana haber yüzü olarak özdeşleşiyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ka- kamera şu fotoğrafı görebiliyor mu?
Hiçbir kanal buna tahammül edemez.
Tamam.
Bak özel hayatında bir sorun var dediler, attılar kapının önüne.
Tamam bak. Bu ka- kamera şu fotoğrafı görüyorsa bu Show T
Ana haber bu abi, şakası olur mu?
Ondan sonra zaten her şey değişti.
V'nin her sabah ekranda haber spikeri olarak kullandığı Ebru Akel'e ait görüntü.
E, no, e, sen e, kocanı aldattığını iddia ediliyor, bilmem ne iddia ediliyor.
Ebru Akel her sabah sevgili
Ama o haber
Ebru,
Murat'la beraber seyrettiği
Ekran
Ebru Akel haberci
görüntü.
gitti, ekranın gitti.
kimliğiyle değil. Ebru Hakel
Ekranın, ekranın
Kaynıyor, kaynıyor.
Ne yapıyor
gitti.
bir habercinin
sabahleyin?
Hayır abi, ekranın gitti.
yanında bir, bir habercinin yanında program sunuculuğu olarak aktüel konuların sunuculuğunu yapıyor.
Ne yapıyor sabahleyin? Ne yapıyor sabahleyin? Ne yapıyor? Ha ha. Ha. Şöyle.
Dişil
Ha.
Hangi kanalda ya?
enerjiyi katıyor oraya.
Ha, Show T V'de. Buyurun.
Şovda. Sabahları ya.
Nesi var? Şimdi yapamaz mı? Günlük hayatı, programı bitmiş,
Çok güzel.
Abi kahvaltı programı zaten kendi içinde bir
çıkmış.
Allah senin kuracağın kanala zaten şey yapsın yani pavyona döndürürsün o kanalı sen.
rengi var ama aynı şey değil.
Döndürürüm.
Ulan.
O döndürür.
döndürür.
Döndürürsün.
Döndürürüm.
Ne izlenir be?
Senin tarzın anlaşıldı.
Döndürürüm.
Ne izlenir be?
Ben Pınar'la Başak'ı merak ediyorum.
Döndürürüm.
Müstehcen görüntüler mi bu görüntüler?
Ya tabii ki müstehcen görüntüler değil.
Buket'in.
Lakin işte Buket e, haberci kimliği <coughs> kimliğiyle tanıdığımız bir kişi olduğu için yani yeri geldi Cumhurbaşkanımızla da e, röportajlar yaptı, izledik.
Hı hı. Hı hı. Sakil mi duruyor? Uçağında tabii.
Ama ben e, Buket'in yaşadığı ilişkiden sonra bayağı bir evrildiğini ve bayağı bir değiştiğini düşünüyorum. Yani o yaşadığı ilişki onu birçok şeyde
Neye göre değişti mesela? Nereye doğru değişti?
ya işinden oldu kız.
İşinden olduktan sonra nasıl değişti?
İşinden olduktan sonra da artık saldım çayıra Mevlam kayıra yaptı.
Nereye doğru gitti? Ne oldu? Rotası bozuldu.
Artık onun da rotası bozuldu.
Ha.
Evet, kıblesi şaştı.
Sadece N T V gece kuşağında Nermin Yurter'in kurallarıyla haberciliğini ve spikerliğini güzel yapıyordu.
Yani ben öyle düşünüyorum.
Ondan sonra gücü ne şekilde eline aldı bilemem. Bilemem. O konuları beni ilgilendirmiyor.
Çok da güzel bir kadın. Çok da güzel bir kadın.
Ondan sonra Kanal D'ye bin tane estetikle oturduktan sonra o koltuğu koruyamamasının arkasındaki sebep bir özel hayatı ki bu da en az kılık kıyafet kadar
Hayatım ben
Katılıyorum.
önemlidir.
yani bir şey
Doğru.
Kılık kıyafet
söyleyeceğim de
Yok yok.
noktasında da legal değildi. Bir haberciyi sen haberin metnini okurken sen parmaklarına taktığı Sevan Bıçakçı yüzüklerini ya da kolundaki nal gibi Rolex'ine kilitleniyorsan eğer o haberden hayır gelmez.
Sevgili Savaş Kalafat, az önce ekrana getirdiğiniz Buket Aydın'ın siyah ceketli ve büstiyerli fotoğrafını bir kez daha ekrana getirir misiniz?
Ve gelmedi.
Abi biz Buket Aydın'ı niye bu kadar çok konuştuk onu anlamadım yani.
Hayır, haber, ya haber konuşuyoruz ya, haber
Buket Aydın.
Ayrıca da Pınar lafını bitirmedi, bir bitirseydi ya.
konuşuyoruz.
Pardon, özür dilerim Pınar bu arada.
Rica ediyorum getirir miyiz?
Abi Pınar ve Başak konuşturmuyoruz.
Tamam. Hayır,
Laflarını bitirsinler
Mobbing
hayır konuş, konuşturacağız
Pınar'la Başak.
uygulanıyor ikisine de.
Söz.
ya, konuşturmaz olur mu? Niye konuşturmayacağız? Onlar da konuşacaklar.
Kadınlara baskı yapmayın masada.
Şimdi bu da Buket Aydın'ın Kanal D'de ana haberi sunarken fotoğrafı.
Koruyorum seni.
Ceket yine üstünde aynı göğüs dekolteyle fotoğrafı.
Ulan yine de ben arkadakini isterim ya. Sunar mı ana haber acaba benim televizyonda?
Ne var şimdi bunda? Ne var? Buyurun hanımlar. Size de göstereyim fotoğrafı. Buyurun hanımefendi. Buyurun bakın.
Hayatım netice belli.
ya bunda bir sorun yok.
Yılını doldurdu mu?
Ee, ben bir şey söyleyebilir
Hangi yılını doldurmuş?
Yılını doldurdu mu? Ne
miyim?
Ben onu sundururum abi.
kadar yaptı o görevi ya?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Aa.
Aynı Buket Aydın'ın boğazına kadar kapalı kıyafetle daha ana haber sunarken görüntüsü var.
Ee,
Yine bu diyorum ben.
Elinizi vicdanınıza koyun.
Başak konuşamıyordu.
Yapmayın ya.
<laughs>
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Uluslararası normları atıyoruz kenara.
Ya Gökay, Allah aşkına Başak'la Pınar da söylesin, kapatalım Buket'i ya.
Gökay'cığım, Flash T V'de ben, sen bitirdin mi konuşmanı?
Yok.
Bitirdi bitirdi.
Bitirmedi, noktalayamadı işte.
Devam et.
Noktala dedim işte.
Konuş lütfen.
Sorun yok.
Söyle.
Allah aşkına sen devam et.
Hayır, lütfen devam eder misin?
Vallahi yok sorun. Sen devam et.
Arkadaşlar
Sorun yok.
Şimdi ben Flash T V'deyken yapmış olduğum bir konuşmada insanlar tarafından linç yemiştim.
beğenileri unutmayalım lütfen, beğenileri arttıralım.
Yaptığım konuşmada şuydu, dedim ki haber spikerleri çok ağır makyajlar ve çok ağır takılar ve aksesuarlar kullanıyorlar. Haber izlediğim zaman yapılan rengarenk makyajlar, aşırı e, bir gece kulübüne gider gibi giyim tarzları, izleyici olarak ben izlerken habere odaklanacağıma takısına, başka şeylere odaklanıyorum. O yüzden de keşke ki Gülgün Feyman vardı biliyorsunuz, Flash T V'de sürekli karşılaşırdık kendisiyle.
Şimdi onu söyleyecektim de söyleyemedim.
Onunla karşılaştığımız zaman, çünkü haber spikeri, bakın yurt dışındaki özellikle Avrupa'yı bilemiyorum ama Amerika'daki kanalları açarsanız e, haber spikerleri orada seksen yaşında da devam ediyorlar işlerine.
Hı.
yetmiş yaşında onlara eski gazeteci, eski haber spikeri demiyorlar.
Doğru. Doğru, doğru.
Deneyimli diyorlar, işi bilen diyorlar, tecrübeli diyorlar.
Doğru.
O masalarda görsellik işlemiyor ama bizim ülkemizde bir programa bir doktor çağırırken bile Pınar'cığım, yapımcılar güzel olanı istiyorlar.